Fenerbahçe'den Çin ekibi Şangay'a transfer olan Rus yıldız Arina Fedorovtseva sözleşmesini feshetti. Arina'nın menajerlik şirketi konuyla ilgili açıklama yaptı. Fenerbahçe'den yarım sezonluğuna Çin ekibi Şangay'a transfer olan Rus yıldız Arina Fedorovtseva kulüpte yaşadığı olumsuzluklar nedeniyle ayrılık kararı verdi. Menajerlik şirketi S B Community, oyuncusu Arina Fedorovtseva ile Shanghai Bright Ubest arasındaki sözleşme ile ilgili açıklama yaptı. Arina Fedorovtseva, Çin kulübü Shanghai Bright Ubest'ten resmi olarak ayrıldı. Bu karar, kulübün sözleşme yükümlülüklerini yerine getirememesi üzerine alındı. Takımda bulunduğu süre boyunca olağanüstü yetenek ve profesyonellik sergileyen Arina, Shanghai Bright Ubest'teki zamanı boyunca kendisine destek olan taraftarlara, takım arkadaşlarına ve teknik ekibe teşekkür etti. Ancak yaşanan koşullar, ortaklığın devamını mümkün kılmadı. Çin sezonunun başlangıcından önce Arina, Çin'deki taahhütlerini tamamladıktan sonra Türk devi Fenerbahçe'ye katılmayı planlamıştı. Son gelişmeler göz önüne alındığında, Fenerbahçe'ye geçişi hızlanabilir. İstanbul merkezli kulübe transferinin zamanlaması ile ilgili nihai karar önümüzdeki günlerde verilecek. Arina'nın menajerlik ajansı, taraftarları ve paydaşları, oyuncunun odak noktasının sahada mükemmellik sunmak olduğunu temin ediyor. Daha fazla bilgi mevcut oldukça ek güncellemeler paylaşılacaktır. Sezon başında Çin ekibine giden Arina Fedorovtseva, Şangay'la olan sözleşmesini feshetti. Arina'nın normal durumda sözleşmesi otuz bir Ocak'ta sona erecekti. İtalyan medyasına göre, Çin kulübünün yöneticileri, Yıldız smaçörün ortadan kaybolmasının nedenini anlamadı. Çünkü Çin Ligi'nin ikinci yarısı başlayacaktı. Bu gelişme üzerine Arina, ikinci devre Fenerbahçe Medicana'ya katılacak. Fenerbahçe geçtiğimiz sezon sonunda Arina ile iki nokta beş senelik sözleşme imzalandığını duyurmuştu. Fesih eyleminin kulübün bilgisi dışında gerçekleştirilmesi nedeniyle Çin kulübünün harekete geçebileceği iddia edildi. Şangay, F I V B'ye başvurarak durumu çözmeye çalışabilir. F I V B sürecinin E A R işleyeceği belirtilirken, süreç sonunda Arina'nın para cezası ödemesi gündeme gelebilir.